Tamam. Hepsini boyamasın da bir daha çekeriz belki. Hepsini boyamadı Hasan amca.
T R T Türkü'de Gaf
Kırmızı buğday ayrılmıyor. Domuz dişinle bastonu birleştirdim, baston çıktı.
Ben esinlendim. Bak bütün anneler ve çocuklar şeyde bunu bir motif olarak işleyeyim dedim. Yaşlılar, kadınlar, çocuklar böyle baston yapımına uğraşıyorlar. Tabii ben de resim şeysi olduğu için dikkatimi çekmeye başladı. Ben de kafa bir elektrik yanmaya başladı. Ne yapayım, ne yapayım? Ya bu güzel bir şey bu dedim ya, ben bunu bir şeye dönüştürsem acaba yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Bunu ben dedim memlekette uğraşacağım. Tabii memlekete geldik. Başladım ben bu kaba ağaçlarla, şundan bundan bir iki bozuyorum, yapıyorum, tekrar bozuyorum derken tabii yavaş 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 bir şeyler yapmaya çalıştım. Bazı yerlerde de bir su kabakları gördüm. Mesela tel- telefonlarda, televizyonlarda süslemişler, etmişler. Bu sefer benim kafa başka buraya gitmeye başladı. Acaba yapabilir miyim bunu ben? Topladım su kabaklarından. Ondan sonra işte orasını burasını nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor? Tabii televizyon gösteriyorlar. Ben bunu yaparım dedim, kafaya koydum. Bunları artık bir şeyler yapmaya başladım. Bunları resimlemeye başladım. Desenlemeye başladım, oymaya başladım. Ben Türk kültürünü çok seven bir adam. Çok sevdiğim için Karamanlımızda halk oyunları dediğimiz zaman akan sular duruyor benim yanımda. Bu halk oyunlarından gelen bu sevgi, bu bastonlarıma, ondan sonra şeyleri, kabakları, şimdi biraz daha göreceğiz. Bir örnek resimlerimiz var, bir şeylerimiz var. Onlara yansıtmaya çalıştım. Belki bu yansıttığımız şeyler hani ileride zaten şimdi her şey teknolojiye dönüştüğü için bu işleri yapan pek artık azaldı. Belki de kalmadı gibi. Onun için bunları yapmaya karar verdim, yaptım. Belki bizden sonraki gelen neslimize, çocuklarımıza, torunlarımıza belki bunlar bir eser olarak inşallah kalır. Her bastonu da ayrı bir şey veriyorum ben. Benim şeyim o. Desen veriyorum. Çünkü iki, iki tane aynı desenden olduğu zaman biraz değerini kaybediyor gibi geliyor bana bastonlar. Onun için tek renk, şey, tek renk, tek desen veriyoruz. Ben bu çalışmaları yaparken hakikaten çok huzur buluyorum. Çok dinleniyorum. Kafam rahatlıyor. Ama çok güzel bir uğraşı bu.